Kardeşlerin elimde. On dakika daha dayanamazlar. Özel bir ekip getirdim. Beş katıyız onların.
Senden tek bir şey istiyorum, bu işe karışma. Çekil önümden.
Bana bak. Ben Eşref'e benzemem.
Benzeyemezsin. Tırnağı olamazsın onun.
O kadar nefret ediyorum ki senden. Biliyor musun, şu anda şu silahı çıkartıp kafanı sıkmamak için kendimi zor tutuyorum.
Eşref Rüya'da son bölümle birlikte işler iyice karıştı. Daha birkaç bölüm önce Eşref'in babası olduğuna emin olduğumuz Hıdır herkesi şaşırtarak Kadir'in babası çıktı. Bu durum dizideki dengeleri tamamen değiştirecek gibi görünüyor. Yakup Baba'nın zamanında Kadir'i yetimlerin başına getirmemesinin sebebi de böylece netleşti. Çünkü Kadir aslında hiç yetim değildi. Hıdır bu gerçeği kabullenmekte bir hayli zorlanacak. Uzun zamandır kendini Eşref'e yakın hissetti. Hatta onu kendi oğlu gibi gördü. Fakat Kadir'in cilvesi bu ya. Gerçek bambaşka çıktı. Şimdi herkesin aklında tek bir soru var. Hıdır bundan sonra kimin tarafında olacak? Oğlunun mu yoksa kalbinde oğlu gibi büyüttüğü Eşref'in mi? Bana sorarsınız Hıdır ne olursa olsun Eşref'in yanında kalacak. Ama bu karar dizide çok şey değiştirecek.